Merhaba arkadaşlar, Gizemli Köy Hayatıma ve kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah çok şükür ben de iyiyim. Evet, her zamanki gibi yine bitmek bilmeyen işlerle meşgulüm. Şimdi merak ediyorsunuz yine bu ne yapıyor diye. Bu sefer de tavşan yeri hazırlıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz burası daha önce e, karantinadaki tavuklarımın yeriydi. Tavuklar için karantina yeri yapmıştım. Şu anda çok şükür hepsi iyiler. Sağlığına kavuştular hepsi. Tekrardan kümeslerine kattım. E, mevsimsel zaten hastalıklar da bitti. Sağ olsun sizden iyi olmasın bir tane arkadaşım yurt dışından üç tane tavşan gönderiyor. Şu anda tavşanlarımız kargoda. Allah kısmet ederse pazartesi günü gelecek. O yüzden gelmeden önce onların yaşam alanını hazırlıyorum. Sa- sacı etrafında döneceğim, çakacağım. Bu biliyorsunuz malum burası soğuk. Hem üşümesinler diye hem de yağmur içeriye ıslatmasın, yağmur değmesin diye. Şimdi merak ediyorsanız şu altı niye böyle yaptın diye, biliyorsunuz tavşanlar e, tünel gibi her tarafı kazarlar. Kazıp kaçarlar, kazmasınlar diye altına bu şekilde saç döşedim ve kenarlarını tahtayla tekrardan çaktım. Altına iki üç el arabası kum katacağım. Kum katmasam zaten olmaz. O, buraya da bir kapı yapacağım. İlerleyen saatlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz bizde misafir nasıl ağırlanır, hayvanlardan örnek alabilirsiniz. Daha tavşanlarım gelmeden yaşam alanlarını hazırladım. Üzerine sacını da çaktım. Bir kapısı kaldı Allah'ın izniyle. Bence gayet güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Eksik bir yanı varsa yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şuraya bir kapı yapacağım. Kapı yaptıktan sonra işlem bitiyor. Tabii şunu da <clears throat> burası sadece tavşanların yaşam alanı içerisi. Şu ön tarafını da Yine bu şekilde yapacağım ama telden yapacağım. Buraya yeşilliğini falan, marulları, yapraklarını attığımız zaman dışarıda yemini falan yiyecekler. Yani buraya hapsetmeyeceğim. Şu alanı da telle yapacağım. Gündüzleri gezip sadece gece orası yaşam alanları olacak, yatacak yerleri. Kapıyı nasıl yapacağım onu düşünüyorum şu an. Kızlar, beyaz gelincikler. Bak bak bak. Koca karılar gibi yok mu? Dedikoducu kadınlar olur ya böyle. Pencereden bakarlar. Sağa solu gözetlerler. Bu da öyle pencereden bize bakıyor. Acaba ne yapıyoruz? Buraya ne yapacaklar? Kızlar gelin bakayım. Gel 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 gel. <laughs> Bak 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 bak, sesimi duyan geliyor. Sesimi duyan geliyor. Bakın kaç tane oldu arkadaşlar. Bir taneydi, üç, beş, altı tane oldu. Kızlar böyle pencereden bakmayın. Size komşu geliyor. Tavşan geliyor, tavşan. Vallahi yoruldum. En sonunda bir <clears throat> kahveyi hak ettim diye düşünüyorum herhalde. Vlogu izlerseniz ne kadar bir yorucu hafta olduğunu sizler de görürsünüz arkadaşlar. Vallahi yorucu bir haftaydı arkadaşlar. Tavşan kulübesi bitmek bilmedi vallahi. Daha biraz da kapısı kaldı. İnşallah onu da bitirebilirsem bitireceğim. Kendime bir mola verdim. O kadar çalışım, biraz enerji depolamam lazım. Kahveyi de yaptım. Bir beş on dakika soluklanım, tekrardan o yarım kalan işimi de bitirip Allah'ın izniyle eve dönüş yapacağım. Ben gerçekten keyif aldım arkadaşlar. Umarım sizler de izlerken benim kadar keyif almışsınızdır. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.